Topyekün arazi senindir Hasan Ağa.
Bak oğlum, böyle kahretmeyle olmaz. Gel köyünün muhtarlığına bir mektup yazalım. Bak Osman, ben senin demediğini diyeyim mi? Sen haber de almak istemiyorsun değil mi?
İyi dedin Salih Ağa. Ben haber de almak istemiyorum. Kötü bir haber alırım diye korkuyorum. Ya haber kötüyse, hepten yıkılır giderim. Ama şimdi içimde bir ümit var hep. Ya kötü bir şey yoksa diye.
Of! Of! Gezdim dikenli aşk yollarında, elimden bir kırık saz geldi geçti. <clears throat> Kara talihimden yine bu yılda baharı görmeden yaz geldi geçti. Kara talihimden yine bu yılda baharı görmeden yaz geldi geçti. Tray ray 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 tray ray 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 tray ray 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 ray.
Bine bin katmak gerek. Çalışmak gerek. Bir tane karnında, bir tane kucağında gezinip duruyorsun. Kuyu açacaklarmış. Açsınlar, kime yeter ki o su? Kuyudan su çıkartmak o kadar kolay mı ki? Bakalım kim gülecek, kim ağlayacak?
Demokrat Parti seçim sonrası kazandığı takdirde memlekette
Lan kapa şu radyoyu!
Peki ağam.
huzur olacağını belirterek
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bakalım Demir Kırat ne edecek, neler yapacak? İnşallah köylüye kulak asarlar.
Af çıkacakmış. 15 güne kadar da mahpusları serbest bırakacaklarmış.
Köylere elektrik verilecekmiş, okul da yapılacakmış.
İnşallah.
Önce suyu halletsinler. 3 yıldır neler oldu su yüzünden. 40 yıllık köyünü bırakıp gidenler oldu.
Merhaba Hasan Ağa.
Merhaba.
Merhaba sana.
Merhaba.
Uğurlar ola.
Eyvallah.
Hasan ağa boyayalım. Merhaba Hasan ağa.
Merhaba.
Benim çıktığım 2 hafta oldu.
Ha.
Osman meraktaydı, haber alamadım diye üzülüp duruyordu.
Hı.
Hali çok kötü. Gözün aydın, yakında hafta çıkacakmış.
Güle güle. İyi, sağ olasın. Suyum altın, zeytinlerim gümüş. Dol suyum, dol.
<laughs> Sen de gelsene kuyuya yardıma. Bak, ben taş taşıyorum. Hele hele bir kuyu açılsın. İlk Hasan'ı atacağım içine. <laughs> Ama sen ağla. <laughs> Madem ki Osman'ı boşladın, ben alacağım Osman'ı. <laughs> Ben alacağım Osman'ı. Ben alacağım Osman'ı. Osman'ı ben alacağım. <laughs>
af ilan edildi.
Bahar artık burada oturmuyor. Çamlıtepe'de oturuyor.
Hasret kızım. Kızım.
Osman! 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 Öldü dediler, öldü dediler, öldü dediler senin için, ölü bildim seni! Vallahi öldü dediler Osman'ım, kınama beni!
Hasan nerede?
Ayıplama beni, gör geleni başıma! İstersen sürüye sürüye öldür beni, yüzümün karasını temizle! Gitme Osman!
Hasan nerede?
Su başında, gitme Osman, gitme! Silahı var elinde, öldürür seni Osman! Öldürür!
Emanetimi böyle mi korudun Hasan ağam?
Gelme! Öldü dediler! Gelme! Gelme! Gelme vururum!
Hasan! Kahpe Hasan!
Gelme! Gelme!
Ha!
Ulan kahpe! Su için emanete ihanet ettin! Kalleş köpek gibi onun içinde geberteceğim seni!
Osman!
Osman, hayrına suyu aç! Aç suyu! Su kurtuldu! Su kurtuldu! Köy kurtuldu! Osman Hasan'ı vurdu!